Herkese merhaba. Yani çok güzel, özellikle kamusal projeler dinledik ağırlıklı olarak. Benim anlatacağım proje biraz daha ticari bir proje. Aslında bu bir banka şubesi konsepti. İş Bankası için geliştirdiğimiz yeni nesil bir şube konsepti. Tabii alışılagelmiş şube konseptlerinden biraz farklı, daha farklı bir yaklaşım var. Çok uzatmadan kısaca biraz bankacılığın da genel gidişatından bahsedeyim. Çünkü çoğunuz bilmiyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Yaklaşık 10-15 yıllık bir süreçtir aslında bankalar ciddi bir dönüşüm içinde. Eskiden banka şubeleri çok değerli mecralarken artık hiçbirimiz zaten banka şubesine gitmek istemiyoruz bankacılık işlemleri için. Bununla birlikte bankalarda müşterilerinin banka şubelerine gitmemesi için onları dijital kanallara yönlendirmeye ve böylece aslında daha az para harcamaya çalışıyorlar. Ama geldiğimiz noktada tabii işte hepimiz banka şubelerine gitmez halde geldik ve bankalarda müşterileriyle olan o fiziksel bağları, yıllar içinde kurdukları bağları da kaybetmeye başladılar. Öte yandan binlerce şubede işlevsiz hale gelmeye başladı. Yani bu da aslında yeni bir problem. Yani bu kadar dijitale dönüştükten sonra şube mekanları da başka roller, başka amaçlar, başka fonksiyonlara ihtiyaç duymaya başladı. Biz de bu ihtiyaçlar üzerinden tekrar insanları bu mekanlara taşıyacak, markayla, İş Bankası markasıyla müşteriler arasında bağ kuracak bir kurgu oluşturmaya çalıştık ve bunun senaryosunu yazmaya çalıştık. Tabii bunu tek başına bankacılık fonksiyonları üzerinden yapmanız mümkün değil. Bunun için aslında İş Bankası'nın halihazırda sahip olduğu ekosistemindeki birçok farklı deneyimi, kurguyu işin içine katarak yeni bir oluşuma gittik. Ve bunun da adını İş Bankası demeyip tamamen bu halihazırdaki o kurumsal duruştan farklılaşarak İş Mekan adıyla tanımladık, kurguladık. Tabii çok uzun bir süreçti bu. Çünkü çok detaylı bir araştırma süreci, workshop süreçleri geçirdik. Bütün paydaşları işin içine soktuk ve çalışır bir model oluşturmaya çalıştık. Çok kısaca böyle bir plan yapısından bahsedecek olursak, bu arada 550 metrekarelik bir alan, çok bizi zorlayıcı bir alan, Nişantaşı'ndaydı. Çok ince uzun, işte az ışık alan ve böyle bir arkaya doğru çok uzayan bir yapı. Ama bununla birlikte biz az önce bahsettiğim ekosistemin parçası olan birçok fonksiyonu burada birbiriyle etkileşimli olacak şekilde kurgulamaya gayret gösterdik. Yani ilk dışarıdan girdiğiniz andan arka alanlara geçtiğiniz ana kadarki bütün o yolculukta bütün fonksiyonlar Birbiriyle etkileşimli şekilde hayatınıza giriyor. İlk dışarıdan girdiğinizde işte sol tarafta pazarıma dediğimiz bir alan sizi karşılıyor. Alışveriş yapabiliyorsunuz. Sağ tarafta bir kitapçı var. Bununla birlikte bir kahve dükkanı, üçüncü dalga bir kahve konsepti yine bu deneyimi tamamlıyor. Bunun devamında bir etkinlik alanı var. İşte bu etkinlik alanında sürekli etkinlikler yapılıyor. Buranın devamında bir lounge alanı var. Burada işte bilgisayarınızı alıp çalışabiliyorsunuz. Daha özelleşebilen alanları da var. Arka taraf tamamen bir paylaşımlı ofis. Aynı zamanda bir esnek ofis olarak hizmet ediyor. Ama burada bahsettiğim bütün fonksiyonların aslında birbiriyle iç içe girdiğini görüyoruz. Bu arada şurada sol altta gördüğümüz akıllı masa diye tariflediğimizde bir aslında bir banka şubesinden ya da bir bankadan hemen hemen alabildiğiniz bütün bankacılık hizmetlerini alabildiğiniz bir köşe var. Bu da yine diğer alanlarla da etkileşimli olarak mekanda yerini buluyor. Dediğim gibi olabildiğince biz bu akışı, bu kurguyu birbirini destekleyecek, interaktif şekilde kurgulamaya gayret gösterdik. Az önce bahsettiğim gibi tabii buradaki böyle bir kurumsal duruştan uzaklaşıp daha sıcak ve davetkar bir mekan hissi yaratmaya çalıştık. O yüzden zaten adından başlayarak burası farklılaştı. Bir de tabii ben burayı salt bir mekan projesi olarak da görmüyorum, tanımlamıyorum. Tabii ki ana mecra ve ana çıktı mekan ama işte dediğim gibi bir hikayeyi oluşturarak başladık. Adı İş Mekan oldu. Mekanı tasarladık ve bunun tamamlayıcısı olarak da aslında bir arayüz tasarladık. Bir mobil aplikasyon tasarladık. Biraz da aslında bütüncül bir deneyim kurgusu ortaya çıktı. Fazlasıyla şeffaf bir ahşap cephe karşılıyor. Biraz hani herhangi bir şube mekanı gibi hissettirmiyor. Biraz merak uyandırıyor. Tabii dışarıda ATM alanlarımız var. Dış mekanı içeriye çektik. Orada kafenin taşabildiği bir oturma alanı oluşturduk ki sonraki zaten formatlarda bunun çok daha büyüdüğü versiyonları olacak. İşte mekan bizi karşılıyor. Bir karşılama bankosu var ve buradan yönlenebildiğiniz farklı alanlar yer alıyor. İşte Pazarama aslında bir e-ticaret platformu. Burada ilk fiziksel mecrasını görüyorsunuz. Çok özel ürünleri deneyimleyebildiğiniz, aslında satın alabildiğiniz bir ortam sunuyor. Sağ tarafta, burası Pazarama az önce bahsettiğim alan. Sağ tarafta girince iş kültür yayınları var. Bu da böyle bir sıkıcı bir kitapçıyken bu mekanın içinde işte kafeyle etkileşimlenen, işte kitabınızı alıp kenarda okuyabildiğiniz bir deneyime dönüştü. Bir kafe var. Coffee Department, işte Nişantaşı'ndan bir marka. Bu yerel ilişkileri kurmak da önemliydi. Olabildiğince her gittiğimiz yerde bu konsepti yerelleştirmeye de gayret gösteriyoruz. Etkinlik alanımız var. Sürekli etkinlikler oluyor. Bence bu çok önemli. Gerçekten o etkileşimi sağlamanın yöntemlerinden bir tanesi. Fonksiyonlar yeterli değil. Gerçekten bir şeyler insanların gitmesi için her seferinde de farklılaşan, tekrar tekrar gitmesini sağlayacak sebepler yaratmak gerekiyor. Etkinlik ajandasını da biz oluşturduk etkinlik programı ile birlikte ve sürekli etkinlikler yapılıyor. İşte çocuklardan farklı hedef gruplarına yönelik olarak.
Dediğim gibi farklı tipte oturma alanları var. Bir bankacılık köşemiz var ve bu bankacılık köşesi de aslında hem dijitalle entegre, işte bir ATM'den işlemlerinizi yapıyorsunuz ama birinin de desteğiyle aslında alabileceğiniz bütün bankacılık hizmetlerini de burada alabiliyorsunuz. Veya pazarlama köşesinden avantajlı bir kredi almak istiyorsanız da buradan birisi yardım ediyor. Yani bu etkileşime de olanak sağlayan bir konsept. Az önce bahsettiğim daha özelleşebilen çalışma, oturma alanları var. Veya daha sosyalleşebildiğiniz oturma alanları var. Bu arada bir grafik dil geliştirdik bütün mekanda. Yani bu mekandaki bütün kategorileri anlatan ve tamamen böyle bir daha grafiti tadında, daha insanı rahat hissettiren, dediğim gibi yine o kurumsallıktan uzaklaşan, bütün mekanların hikayesini anlatan bir aslında illüstrasyon dili var. Bütün çeperde karşımıza çıkıyor. Burası ofis alanları. Bunları da yine az önce bahsettiğim gibi mobil aplikasyondan önceden rezerve edebiliyorsunuz veya satın alabiliyorsunuz. Mekanı bu şekilde aslında mobile entegre şekilde kurguladık. Çok farklı tipte toplantı, toplanma alanları var. Küçük, büyük formatlarda. Yer yer etkinlikler için kullanılan, yer yerde yine çalışanlar tarafından kullanılan da bir esnek ofis alanımız var. Aslında böyle bir kurgu ortaya çıktı. Tabii burada hani İş Bankası'nın sahip olduğu değerler, az önce iletişimden bahsettim ya, marka olarak yaptığı yatırımları da burada iletişim ile yani anlatabilme imkanı buldu. Biz olabildiğince bu hikayeleri de mekana taşımaya çalıştık. Evet, az önce bahsettiğim, yani bütün mekanın kategorizasyonu, işte farklı fonksiyonlar, keyif mekanı, alışveriş mekanı gibi isimlerle tanımlandı. Bunu tamamlayan, bunu destekleyen illüstrasyon dili. Olabildiğince yeşil kullanımını mekanın parçası haline getirmeye çalıştık ki daha sempatik, daha sıcak, insanların iyi hissettiği, rahat hissettiği bir mekan kurgusu ortaya çıksın. Ve az önce bahsettiğim gibi çok farklı paydaşları projenin parçası haline getirdiğimiz, bu sayede aslında yaşayan bir mekan ortaya çıktı diyebilirim. Evet, benim de anlatacaklarım bu kadar.
Çok teşekkür ederim.